Sektörel Gündem ekibi olarak bu hafta Anadolu'nun tarihini yansıtan, geçmişten günümüze birçok medeniyet ve toplumların temel kullanım aracı olan çömlekçiliği bir üst sınıfa taşıyan işletme olan Eren Çömlek ve Toprak Ürünlerini ziyaret ettik. İmalattan montaj kısmına, siparişten müşteriye ulaşım anına kadar tüm detaylarla tek tek ilgilenen, ürünlerin Türkiye'nin her yerine ulaşabilmesi için sistematik olarak birçok dijital ve yerel platformları devreye sokan işletme sahibi Ömer Eren'den konu hakkında bilgi aldık.
Öncelikle hoş geldiniz Eskişehirli güzel memleketimize. Şimdi burada Eskişehir'in ateşe dayanıklı toprağının çıktığı tek nokta Türkiye'de. Biz burada malum biliyorsunuz dünya genelinde salgın hastalıklar mevcut ve biz tamamen doğal, ateşe ise dumana maruz kalmadan sağlıklı bir şekilde mangalınızı, etlerinizi, yemeklerinizi yapabileceğiniz ürünler imalatını yapıyoruz.
Eskişehir'de bulunan Eren Çömlek ve Toprak Ürünlerinin fabrikasında gün içinde çok sayıda ürün tamamlanmakta ve siparişlere yetişmek üzere birçok işçi var gücüyle çalışmakta. İş istihdamını önemseyen Ömer Eren, aynı zamanda çömlekçilik gibi ölümsüz bir mesleği günümüz şartlarıyla entegre edip pratik, kolay ve zahmetsiz bir şekilde yemek pişirmenin, lezzetli öğünler ortaya çıkarmanın haklı gururunu yaşamakta.
Şimdi önce şunu söyleyeyim, bu toprak kabı çok vurguladınız. Toprak kabın özelliği nedir? Yani bu sadece buraya has bir şey midir?
Şimdi bu tabii buraya has bir şey değil. Türkiye'nin her yerinde toprak kap yapılıyor ama ateşe dayanıklı olmuyor diğer yerlerde yapılanlar. Bizim ürünlerimiz tamamen ateşe dayanıklı. İster aygazda yapabilirsiniz, isterseniz odun ateşinde yapabileceğiniz gerçekten ciddi anlamda çok güzel bir ürün.
Sağlık açısından üretilen ürünlere oldukça hassas yaklaşan Ömer Eren, ortaya çıkardıkları bu ürünle klasik mangalların yarattığı kanserojen vakaları sıfır ihtimale indirmiş, her kullanıcının gönül rahatlığıyla kullanabileceği sağlıklı ve uzun ömürlü çömlek mangalı imal etmiş. Türkiye'nin her yerinden birçok müşterisi olan bu ürünün sağlıklı oluşunun detaylarını kendisinden dinledik.
Diğer mangallar gibi değil. Malum diğer mangallarda etinizi yaptığınız zaman oradan bir yağ akıyor. Ve bu yağ ateşe düştükten sonra geri dönerek zehirli bir gaz, kanserojen bir gaz çıkartıyor ve bu da etlere yapışıyor. Haliyle bunun dönüşü de işte bağırsak kanseri gibi, mide kanseri gibi sıkıntılı durumlar yaratıyor. Bizim ürünümüzde böyle bir şey yok. Dumanı görmez, isi görmez, ateşi görmez. Tamamen etleriniz her şekilde her yere eşit derecede pişer. Mükemmel bir ürün.
Ömer Eren, özellikle kamp yapmak isteyen, doğaya açılıp kendine zaman ayırmaya gayret gösterenler için de çok ideal bir ürün olan çömlek mangalın, avcılar için de çok pratik ve kullanışlı bir ürün olduğunun altını çiziyor. Ülkemizin can damarı ormanlarımızın son zamanlarda mangal ateşleri yüzünden çıkan büyük yangınlarda tahribat görmesini de içine sindiremeyen Ömer Eren, ateşsiz, tehlikeden arındırılmış ve %100 sağlıklı olan ürün hakkında şunları söyledi.
Tabii biz Av TV olarak biliyorsunuz geldik size. Avcılara bir mesajınız var mı bundan? Ava çıkarken bunu kullanabilir mi?
Şimdi aslında bu ürün ciddi anlamda avcılar, balıkçılar, kampçılar. Şimdi ava gittiğinizde dağda ateş yakacaksınız. Nerede yakacaksınız? Biz ateşin dağılmaması için, orman yangınını önlemek, aynen öyle, sebep olmaması için ateşi tamamen metal içine saklayarak çok güzel bir ürün.
Orman yangınlarına,
Oldukça pratik olan ürün, doğaya entegre edilmiş kullanım şekliyle her yere götürebileceğiniz nitelikte. Kolay kurulumu sayesinde hiçbir zorluk yaşamayacağınız, pişirme teknikleri sayesinde lezzetli yemekler yapabileceğiniz, sağlık açısından oldukça güvenilir bir ürün. Anadolu'nun tarihi mesleği olan çömlekçiliğin de unutulmaması adına verilen tüm emekler, kullanıcılardan gelen memnuniyet mesajlarıyla da tescil edilmiş durumda.
Ne yapıyorsunuz? Bak tam anlatabilir misiniz?
Vallahi yıllardır işte dünyaya geldik, bu işi gördük. Aynen devam ediyoruz bu işe. Çölmekçilik. Bu bir sanat.
Yani az önce gördüğümüz çömlek bu yani. İlk hali bu.
İlk hali, çamur hali bu. Bunda ondan sonra kurutma aşaması, sır aşaması, ondan sonra en son pişirme. El emeği alın teri budur işte. Bak teri görüyorsun değil mi? El emeği alın teri budur işte. Daha ben başka tanımam.
Sektörel gündem ekibi olarak gittiğimiz Eskişehir'de karşılaştığımız bu harikulade ürün ülkemiz açısından da ihracat ayağını oluşturmuş durumda. Birçok Türkiye Cumhuriyeti ve Avrupa ülkelerinde yaşayan vatandaşlarımızın da sıkça talep ettikleri bu ürün, evlerin, bahçelerin, çiftliklerin, kampçıların, doğa severlerin ve avcıların neredeyse olmazsa olmaz ürünü haline gelmiş durumda. Biz de Sektörel Gündem ekibi olarak Eren Çömlek ve Toprak Ürünlerini tebrik ediyor, yaptığı sağlıklı ve güzel çalışmalar neticesinde doğaya sıfır zarar veren bu ürünün mümessili Ömer Eren'e teşekkür ediyoruz.